kırk bir numara. While trying, bakın yine while ing yani bir sadeleşme yaparken. While trying to convince the scientific community, convince'in anlamı neydi sevgili arkadaşlar? İkna etmek. While trying to persuade de diyebilirdik aynı zamanda. While trying to convince the scientific community, Galileo was almost, neredeyse subject to death, the death sentence. Neredeyse ölüm cezasına çarptırılacaktı. Yani buradaki subject to maruz kalacaktı. Neredeyse ölüm cezasına maruz kalacaktı ya da çarptırılacaktı diye çevirebiliriz. Convincing the scientific community. Trying to persuade someone. Bakın yine burada ikna etmek aynen. Trying to persuade someone is always tricky. Tricky ne demekti? Challenging, demanding, difficult. Birini ikna etmeye çalışmak her zaman çok zordur. So, you have to be careful. Bundan dolayı çok dikkatli olman lazım. Maintain, sürdürmek ya da iddia etmek, iki anlam var. Siz sürdürmek anlamını tahmin ediyorum daha çok bilirsiniz. Ancak he maintained that dediğimiz zaman claimed that demiş oluyor ve iddia anlamına, yani bir argue ya da ne diyelim he said that anlamına gelen bir ifade vermiş oluyoruz. Maintaining that time travel is viable. Ben de zamanda yolculuğa takmışım gördüğünüz gibi. Zamanda yolculuğun mümkün olduğunu iddia etmek needs tangible evidence. Somut kanıt ister. Yani sıkar biraz demeye <laughs> gelmiş. Böyle işte bariz kanıt ister. Tangible kanıt ister. Oradan hatırlayın. Solid kanıt ister. Tangible evidence, tangible evidence. Tan gibi yani bileği bükülmez kanıt. Some claim that. Bazıları iddia ediyormuş ki. Some maintain that. Some argue that. The dinosaurs did not become extinct. Dinozorların yok olmadığını iddia ediyorlarmış. But instead, fakat onun yerine, but rather, they evolved into smaller and different species. Ve daha küçük ve daha farklı türlere dönüşmüşler. Buradaki but instead kalıbını da dikkat çekmek isterim sevgili dostlar. Hemen kırk beşe geliyorum. The existence, düzeltiyorum. The inexistence of sufficient equipment poses several difficulties. Inexistence ne demekti? Deficiency yani eksiklik. Of sufficient equipment, yeterli ekipmanın eksikliği. Hemen burada inexistence için ne diyebiliriz o zaman? The lack of diyebiliriz. The deficiency, the deficiency of sufficient equipment poses gösteriyor, ortaya koyuyor, bazı güçlükleri ortaya koyuyor. Yeterli ekipmanın yokluğu bazı güçlükleri ortaya çıkarıyor, koyuyor. kırk altı. There is a serious conflict. Ciddi bir çatışma var. Conflict on ya da over. On how to overcome the problem of starvation in Africa. Nasıl üstesinden gelineceği. Overcome üstesinden gelmek demekti biliyorsunuz. Afrika'daki açlık probleminin nasıl üzerinden gelineceği ile ilgili ciddi bir çatışma var. Conflict'e ne diyebiliriz o zaman? Anlaşmazlık için verin kelimeyi coşsun hocanız. Controversy.
Controversy'yi biliyorsunuz. Ya da disagreement. kırk yedi. NASA refuses to reveal the evidence. NASA kanıtı açığa çıkarmayı reddediyor. Hangi kanıtmış bu? That an alien spaceship was seized in nineteen fifty-two. bin dokuz yüz elli ikide bir uzaylı yabancı uzay gemisinin ele geçirildiğini açığa çıkarmayı reddediyormuş. Seize o zaman ne diyebiliriz biz başka? Ele geçirme ne diyebiliriz? Capture, ki bunu savaş ünitesinde göreceğiz sevgili dostlar.